Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni video ile karşınızdayım. Bugün e, bu zamana kadar hiç değinmediğim bir konuya değineceğim. Protein tozunun zararları ve e, faydaları nelerdir? Bununla alakalı e, size bazı bilgilendirmeler yapacağım. E, umarım güzel bir video olur. Beğenirsiniz. E, eğer beğen, beğenirseniz şayet beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı e, sizden ricam unutmayın. Şimdi e, videoya şöyle bir başlık altında geçmek istiyorum. Şimdi bir defa protein tozu düzenli ve ölçülü kullanıldığı takdirde hani vücuda zarar vermez. Yeter ki kıvamında e, ölçülü bir şekilde kullanılsın. Ancak aşırı, aşırı tüketildiği zaman ve e, kalitesiz ürünler kullanıldığı zaman e, vücuda zarar e, verebilir. Bunları bilmek gerekiyor. Şimdi bilinçsiz bir şekilde bunlar kullanıldığı zaman ilk etapta e, kemik erimesi e, yaptığı söyleniyor. İşte sindirim sistemi sorunları yaşanıldığı söyleniyor. İşte böbrek taşın oluşumu e, olduğu söyleniyor. İşte kardiyovasküler hastalıklara e, sebebiyet verdiği söyleniyor. E, karaciğer işte fazla yorulup çalışmasına sebebiyet verdiği söyleniyor. Ve gut hastalığı sebebiyet verdiği söyleniyor. Yani gut hastalığı e, bilmeyenler için e, bunu işte internetten araştırsınlar. Genelde e, gut hastalığı aynı zamanda fazla et yiyenlerde de olabiliyor. E, bununla alakalı olaraktan arkadaşlar protein tozu zararları işte aşağı yukarı bu şekilde. E, tabii bunun e, faydalarına gelecek olursak e, faydaları zaten vücuda fayda için e, genelde sporcuların kullanmış olduğu e, işte bunlar sporcular tarafından önerilen besin takviyeleridir. <clears throat> Şöyle ki e, genelde dediğim yani sporcular, yani genelde e, sporcular ve işte beslenme e, düzeni yani düzensiz olan kişiler ya da işte zayıf olan kişiler e, bunları kullanılıyor. E, şimdi bir defa protein tozu e, kas miktarının artmasını, işte güçlenmesine yardımcı oluyor. İşte antrenmanlardan sonra kas ağrılarının azalmasında e, size destek sağlıyor ve e, hızlı toparlanmayı e, sebebiyet veriyor. Şimdi e, şöyle ki Protein tozu kimler kullanamaz? Yatmadan önce alındığında vücudu gece boyunca ideal olarak amino asitlere beslemesine garanti eder. Bununla birlikte süt protein tozu laktoz intoleransı olan kişiler için uygun değildir diyor. İçerdiği laktoz nedeniyle sindirim sorunlarına neden, neden olabilir. Yani protein tozlarında da sütte olduğu gibi laktoz e, olduğu söyleniyor. Laktoza karşı sıkıntı yaşayan kişiler yani protein tozunu e, kullanmaları uygun değildir deniyor. E, ve yine spor yapılmayan günlerde protein tozu alınır mı diye soranlar oluyor. Şimdi düzenli olarak e, yapıp spor, yani düzenli olarak spor e, yapan kişiler spor yapmadığı günlerde ise e, protein tozu alabilir. E, bu toparlanmayı hızlandırıp bir sonraki antrenmanın e, daha hızlı bir şekilde e, yapmasını, yani bir sonraki antrenmana daha hızlı bir şekilde hazırlanmasına ve kas onarımına e, neden olur. Şimdi protein tozu bırakırsak işte e, ne olur, sarkma olur mu vesaire falan filan gibilerinden e, tabii böyle saçma sorular da geliyor bazen. E, tabii bilinçsizlik var, bilgisizlik var bu konuda. Protein tozunun bırakıldıktan sonra cildinde sarkma meydana geldiği bilinmemektedir. Yani böyle bir şey kesinlikle yoktur arkadaşlar. Bir defa e, şunu belirteyim. Hani protein tozu ne kadar alınmalı diyecek olursa ol, e, ne kadar alınmalı diye sor, sorulacak olursa şöyle söyleyeyim. Kilogram başına bir gram. Yani e, kilogram başına bir gram, şu, bu, bu da ne anlama geliyor? En fazla bir gram, gram. İşte seksen kilo bir kişi seksen, seksen gram protein günde alabilir. İşte elli kiloysa elli gram, altmış kiloysa altmış gram olaraktan e, bu şekilde takviye sağlayabilir. Şimdi protein tozu içtikten sonra neler olur diye soranlar da oluyor. Protein tozu aldıktan sonra vücutta e, sindirim kolay olan protein tozu hızla kasları onarır. E, protein tozu saf halinde haliyle tüketilmeli. Bazen mide bulantısı ve peynir altı içerdiği için de laktoz e, sıkıntılarına sebebiyet verebilir. Protein tozu hızlı kas yapar mı? Yani bu e, protein tozu hızlı kas yapmayla bir alakası yok. Yani sizin E, bunu zaten besin takviyesi olarak bunu almanız lazım. E, hani protein tozundan bir mucize beklemeyin arkadaşlar. Hani protein tozu da e, yani yediğiniz besinlerin işte e, bazı kimyasal ortamlarda yapılmış durumudur. Yani ben şunu da belirtmek isterim ki e, bir defa hani protein e, tozu illa almak zorunda değilsiniz ki eğer e, şayet yeterince güzel bir şekilde besleniyorsunuz ama e, siz eğer beslenmeniz düzensizse ve yeteri kadar beslenemiyorsanız o zaman protein tozu almanızda e, fayda vardır. Protein tozunu atıyorum mesela az önce de bahsettiğim gibi e, seksen kilo kişi için bahsediyorum. seksen gram aldığı takdirde bu yeterlidir. Daha fazla almasın. E, bunu şöyle yapabilir. Antrenmandan bir saat önce e, kırk gramını içebilir. Geri kalan kırk gramını da antrenmandan sonra e, tüketebilir. Hemen sonra tüketebilir. E, ve yaklaşık e, bir iki saat sonra da, yani bir saat sonra da olabilir. En yani en fazla, en erken diyeyim daha doğrusu bir saat sonra e, yemek yiyebilir. E, ki zaten yemelidir yani. Bunu da ben belirteyim. Şimdi şöyle, protein yemezsek kas gelişimi olur mu diye bazı tabii sorular var. Ee, şöyle ki protein en önemli işlevlerinden biri düzenli egzersiz programından sonra kas inşa etmek ve onarılmak, onarmaktadır. Ancak protein alın, almanı, almamanız ve e, düşükse egzersiz planlarınız tutar, tutarlı olsa bile sürekli kas büyümesi ve gelişmesi görülemez. Yani e, tabii ki protein e, olmazsa olmaz kas gelişimi için muhakkak alınması gereken bir e, besin takviyesidir, öyle söyleyeyim. Şimdi protein tozu yerine neler kullanılabilir? Tabii e, bunu da bilmeyen arkadaşlar var. Mesela işte fındık, e, tohumlar, az yağlı sütler, yoğurt, e, süt, peynir, işte baklagiller, fasulye, mercimek gibi, işte balık, kümes hayvanları, tavuk gibi, yumurta ve yağsız et e, doğal protein kaynaklarıdır. Yani bunlar da e, protein tozu yerine tüketebilir. Ama unutmamak gerekir ki bakın arkadaşlar, yani bunları tüketmeden sadece protein tozu almakla da vücut gelişmez ve vücut e, protein e, E, ihtiyacını yeteri kadar karşılamaz. Bunu da yani belirtmek istiyorum. Protein tozu da böyle yani e, işte bir besin kadar, yani doğal besinler kadar yani çok sağlıklı bir e, takviye değildir. Bunu da belirtmek isterim. E, şöyle ki protein tozunu bir defa kullanacak kişiler on sekiz yaşını doldurmuş olması lazım. on sekiz yaşını doldurmuş olması lazım. Ve ondan sonra bunu e, işte dediğim süreçlerde, dediğim zamanlarda e, kullanabilir. Yani protein tozu suyla mı sütle mi içilir diyenler var. Bununla alakalı olarak da şöyle söyleyeyim. E, sütle alırsanız tadı daha hoştur, daha güzeldir. Ve e, protein oranı daha yüksektir. Tabii e, sütte protein olduğu için aynı zamanda. E, sütle ben genelde kullanıyorum, kullandım bu zamana kadar. Ee, onun dışında suyla da kullananlar var. O zaman protein to- e, değeri zaten e, tozun içindeki değer kadar oluyor. İçine süt girmediği için. E, sütle tadı biraz daha kötüdür. Yani e, daha böyle e, basit, sade bir tadı vardır ama e, tabii ki sütle daha tatlı, daha lezzetlidir. E, bunun işte vanilası, vanilyalı olanlar var, çilekli olan var, e, muzlu olan var. Bu tercihe göre, kişiye göre, çikolatalı olan var. E, kim neyi seviyorsa ona göre bu değişebilir. İsteyen istediği e, şeyden alabilir, öyle söyleyeyim. E, bu arada şunu da paylaşmak istiyorum sizle. Protein tozları içinde e, ne var? Yani şeker var mı, tatlandırıcı var mı diye soranlar oluyor. Hani benim araştırmalarım, duyduğum e, e, neticeler doğrultusunda şöyle ki şeker bir defa sofra şekeri yok. Glukoz şurubu zaten olması mümkün değil. Meyve şekeri olduğu söyleniyor. E, tabii ki e, şunu belirteyim ki muhakkak e, güvenilir markalardan, güvenilir kişilerden, güvenilir yerlerden e, ambalajlı bir şekilde e, bunları satın alın. Kesinlikle hiç bilmediğiniz markalardan ve işte ambalajsız, ne olduğu belirsiz yerlerden protein tozu diye e, çok farklı işte kimyasal ürünler alabilirsiniz. Yani çok farklı size zarar verecek, hiçbir fayda sağlamayacak, işte içine e, tamamen e, farklı şeyler konmuş. Yani ne olabilir mesela? İşte nişasta gibi, şeker gibi vesaire falan filan. E, bunlar da size kilo aldırır ama tabii sağlıklı bir şekilde aldırmaz. Onun için bunlara dikkat edin arkadaşlar. E, muhakkak güvenilir yerlerden alın. Bununla alakalı olaraktan bana sormak istediğiniz bir şey varsa muhakkak yorumlar bölümüne yazın. Size dönüş yapacağım. Dediğim gibi kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.